Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle C S bir nokta altı nasıl indirilir videosu çekeceğim. Umarım videom hoşunuza gider beyler. Eğer videom hoşunuza giderse beyler lütfen like atmayı, bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. İş verip tüydü ortada koydu, aşkıma kıydı, vah vah vah.
Ee, beyler şimdi C S bir nokta altı nasıl indirilir bilmiyoruz beyler. Buraya oyun yöneticisi yazıyoruz beyler. Zaten o bizi şey götürüyor. Burada C S bir nokta altı full indir var. Full indire tıklıyoruz beyler, hemen şuradaki site. Hmm, oyun yöneticisi yazmışım yanlışlıkla. Oyun yöneticisi beyler. E, bu açılıyor beyler. Böyle şeyleri var. Hani adamın sitesi var burada. Beyler burada direkt Counter Strike full indir var. Buna basıyoruz. Ve beyler e, bende kaç dakikada indirdi? Ee, beyler e, on dakika sonra görüşürüz. Ben videoyu durduruyorum. Merhaba arkadaşlar. Videonun e, oyunumuzun sonundayım. Yani e, bir ya on beş dakika falan sürmüş. Sizi bekletmek istemediğim için şimdi videoyu durdurup beyler bu klasörümüz gidiyor. Onu bir masa üstüne ekleyelim şöyle. Evet beyler, bekliyoruz bunun taşmasını. Ee, beyler e, bir ara çektim masa üstüne, en azından gözümüzün önünde dursun daha iyi. E, klasörü ayıklamayacağım buradan. E, biraz bekleteceğim. Sabretmemiz lazım. Sabır sabır ya. Ha, geliyor zaten. Bu çok hızlı indiği için beklemeyeceğiz yani fazla. Bu arada beyler e, yeni gelen videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu sayede yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Yani ben size söyleyeyim. E, beyler e, C S'miz geldi. E, gördüğünüz gibi C S e, kurulum uygulaması geldi. Bunu açıyoruz beyler. Şöyle. Hmm.
Açılmasını bekliyorum. Geldi beyler. Hmm. sekiz dosya. Beyler buradan ileri diyorsunuz. Kur diyorsunuz ve kendi kendine kuruyor beyler. Bunun kurulumunu bekliyorum bir de. Ben normalde oyun yöneticisi kullanıyorum beyler. Bu size dolacaktır beyler. Bu dolduktan sonra finish'e basıyorsunuz beyler burada. Ee, sonra masa üstünde şöyle bir ikon gelecektir beyler. Ee, şunu kapatayım. Ee, masa üstünde şöyle bir ikon gelecektir. Bunu doldurmanız lazım size. Ee, oyunlar nerede beyler? Aynen oyunlar burada. Beyler böyle bir e, ikon gelecek beyler. Böyle açıp onu oynayabilirsiniz beyler. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beyler bana destek oluyor olmak isterseniz beyler lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, bay bay. Beyler sorun olursa beyler yorumlar kısmında belirterek bana söyleyebilirsiniz. Her yorumu okuyup e, kalp atıyorum beyler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.